Merhaba sevgili arkadaşım, hoş geldin. Ben Ahmet Hocan. Yayın Denizi Pro Simülatör serisi testlerimizi çözmeye her zamanki gibi devam ediyoruz. altmış üçüncü teste geldik ama bu test gerçekten güzel çünkü ünite tekrar testi. Ünite tekrar testleri oldukça verimli ve güzel olmuş. Şimdi hemen testimizi çözmeye başlıyorum. Şekildeki tabloda doğrusal yolda hareket eden K L M hareketlerinin hareket yönleri ve ivme yönleri verilmiştir. Hareketlerden hangileri hızlanma hareketi yapmaktadır diyor. Tabi burada neye dikkat etmen gerektiğini çok iyi biliyorsun. Hangileri? Hızlanma hareketi. Peki bir cismin hızlanabilmesi için ne olması gerekiyor? Bir cismin hızlanabilmesi için ona hareket yönünde bir kuvvet etki etmesi lazım. O zaman şöyle diyebilir miyim? Kuvvet, cisme etki eden net kuvvet. Aslında bu net kuvvet hareket yönünde olmalı. Hareket yönünde ise bunu hepimiz biliyoruz ki cismimiz rahatlıkla hızlanır. Hareket yönünde ise cismimiz ne yapar? Hızlanır. Buna etki eden tabii net kuvvetten bahsediyoruz. O zaman sevgili arkadaşım net kuvvet ne tarafaysa ivme de aynı yönde olmayacak mı? O zaman hareket yönüyle ivme yönünün olması demek F net'in aynı yönde olması demek. O zaman K aracı hızlanır. Peki burada zıt yönde hareket yönü ve kuvvet görüyoruz. Yani ivme yönünü aslında F net olarak da düşünebilirsin. O zaman daha kolay olur. M ile aynı yönde. Evet, M de hızlanan olarak M negatif yönde, K de pozitif yönde hızlanıyor. Tabi bazen öğrencilerimiz diyor ki Ahmet hocam ne gereği var ya ivme ile işte hareket yönü zıt yöndeyse yavaşlar, aynı yöndeyse hızlanır. Zaten ivme yönü demek kuvvet yönü demek. Aslında biz noktada kuvvetin yönünü düşünmek bana daha kolay gibi geliyor ama sen bilirsin arkadaşım. Doğru cevap Denizli. K ve M hızlanıyor. Peki devam edelim bir sonraki sorumuza. Kütlesi M lastikleri yol arasındaki kinetik sürtünme katsayısı K olan ve yatay yolda gitmekte olan araba fren yapınca aracın tekerlekleri kilitleniyor, kaymaya başlıyor. Vay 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 vay. O zaman kilitlenip kaymaya başlıyorsa hani hangi sürtünme olarak düşünmen gerekir? Çok güzel bir detay. Kinetik sürtünme kuvveti. Yer çekimi ivmesi G olduğuna göre arabanın yavaşlama ivmesini veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir? Tabii ki de bu arabaya yerinde olsam hiç acımam. Hemen kuvvet diyagramını yapıştırırım arkadaşım. Hiç affetmem. Hemen aracın aşağıya doğru yani yer çekimi dediğimiz ivmesiyle beraber M G dediğimiz kuvveti var. Arabaya etki eden tepki kuvvetinin yönü yukarı doğru olacak. Yine yatay yol tarafından uygulanan tepki kuvveti. E bu da N eşittir. Büyüklük olarak M G ama yön olarak kesinlikle zıt. Bak üstte vektör işareti koymuyorum, dikkat et. Sonra tartışmayalım bu konuda. Tabii ki de, tabii ki de ivmenin yönünü dikkatli bir şekilde belirleyeceğiz. Arabanın lastikleriyle yol arasında sürtünme kuvveti ise arabanın hareketine zıt yönde olacak. Onu da güzelce çizelim. Peki arabaya etki eden başka bir kuvvet var mı? Bu kuvvetler, bu üç kuvvetler dışında başka bir kuvvet yok. Çünkü lastikleri kilitledik, dönerek gidiyoruz. Motorun uyguladığı bir itme kuvveti söz konusu değil.
Peki o zaman ne yapacağız? E, kilitlenip kaymaya başlıyor. Yer çekimi, arabanın ivmesini veren bağıntı. Arabaya hareketine zıt yönde etki eden tek kuvvet sürtünme kuvveti değil mi? Ben ne diyorum? F net eşittir F net eşittir M çarpı A. Deminden beri F net yerine aslında sürtünmeyi yazmak istiyorum da. O yüzden başka bir kuvvet var mı yok mu diye soruyorum sana. O halde F sürtünme eşittir M çarpı A olarak ifade edersem işte benden şu ivmeyi soruyor. E, sürtünme kuvveti kinetik olduğu için K çarpı N. N yerine K çarpı M G yazdım. Eşittir sevgili arkadaşım. M A gördün mü? Bunlar birbirini götürdü. Heyde ve A eşittir. Ne geldi? K çarpı G geldi. İlginç, ilginç. Güzel bir sonuç. K çarpı G arabanın neymiş? Yatay yol arasındaki sürtünme kuvvetinin verdiği ivmeymiş. Düşey düzlemde oluşturan şekildeki sistemler ip makara ağırlıkları önemsiz. X, Y, Z cisimleri ivmeleri sırasıyla A, X, A, Y, A, Z olmaktadır. İlişkiler arasında hangisi doğru verilmiştir? Şimdi hepsinde M G'lik kuvvet uygulanıyor. Yalnız burada bir kuvvet yok. Cismin kendi ağırlığı var. Çok hoş bir soru, güzel bir soru. Dikkat edilmesi gereken bence güzel bir detay. M G, iki M G'yi buraya ne yaptık? Astık. Birinci sistemle başlayalım mı arkadaşım? Yeşille. Sisteme etki eden net kuvvet ne olacak? iki M G var. Öbür tarafta da zaten biliyorsun ki şöyle aşağı doğru M G büyüklüğünde yine ağırlığımız var. Cisimlere etki eden net kuvveti M G büyüklüğünde olacak. Eşittir toplam kütle üç M çarpı sistemin ivmesi A bir. A bir eşittir A bir eşittir bir bölü üç G gibi bir şey gelir birinci sistemde ivme. İkinci sisteme geçtim. Hemen kırmızıyla buraya F uygulanmış. Yanına bir tane de ben şöyle asayım. O da cismimizin ağırlığı M G. Şuraya da bir tane asmam gerekiyor. O da cismimizin ağırlığı M G. Yapıştır gelsin arkadaşım. Hoppa. Burası M G, burası M G. Şimdi güzelliğe bak. Net kuvvet M G, M G daha iki M G. Ters yönde M G var. Net kuvvet M G Ahmet hocam. O zaman bunun ivmesi de aynısı olur deme sakın. Çünkü hareket eden toplam kütle ne? iki M çarpı A iki. O zaman bu durumda A iki ivmesi ne çıktı? Hop tuttun kolundan karşıya attın. bir bölü iki G çıktı. Daha büyük bir ivme. Güzel. Şuraya bakıyorum. Yani aslında bu sorunun bu kısmını hiç de hırpalamaya gerek yok. Şuradaki arkadaşım güzelce kendi ağırlığı M G'yi uygulanmış. Zaten makara ağırlıkları, sürtünmeler ve iplerin ağırlıkları önemsiz demiş. E burada da M G var. Hemen hiç yormayalım kendimizi. F net eşittir sıfır yapıştıralım buraya. Dolayısıyla ivmemizin A üç ivmemizin sıfır olduğunu görelim. Yani Z'nin en küçük ivmeyle hareket ettiğini, Y'nin de en büyük ivmeyle hareket ettiğini görüyorum. Hiç çekinmeden, hiç kaçarı göçeri yok. B seçeneğini işaretliyorum. Y, ardından X, ardından Z. Gayet güzel. Peki hoş bir soru olmuş. Tebrik. Yer çekimi ivmesinin sabit A olduğu bir yerde diyor. Arkadaşım bak şimdi. Şekil bir şekil işte aynı anda falan filan işte düşey doğrultuda şekildeki bölümden fırlatılan X, Y cisimleri havada Karşılaşma süreleri T bir, T iki, T üç oluyor. Tabi sen benim gibi okuma, soruları güzelce oku. Hava direnci önemsenmediğine göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki hangisinde doğru verilmiştir? Bunlar birbirlerine hep h kadar mesafeden atılmış mı? Şuraya bakar mısın güzelliğe? Bunlar biri hız kazanacak, biri hız kaybedecek. Neyse şu an itibariyle bunların birbirlerine göre bağıl hızları kaç V? üç V büyüklüğünde. Bak bağıl hızı buldum burada. Bağıl hız üç V büyüklüğünde. Bunlar yine birbirlerine doğru atılmış. Bağıl hızları üç V büyüklüğünde. Çünkü birbirlerine doğru atılmışlar. Biri yukarı atılmış, öteki peşinden yetişmeye çalışıyor. E bunların bağıl hızları da zaten ikisi de birden yavaşlayacak tabii burada. Bunların bağıl hızları da V büyüklüğünde şeklinde düşünebiliriz. Tabii burada dikkat etmemiz gereken şey bağıl hızlarına baktığımız zaman biraz sonra bunun hızı V'ye, V'den sıfıra düştüğünü düşün. Bunun hızı da iki V'den V'ye düşecek. Bağıl hız yine V'ye kadar olacak. O zaman karşılaşma sürelerine baktığın zaman tamam çok kolay Ahmet Hocam çözdük zaten soruyu diyor gibisin. O zaman ne olacak? T bir mi demiş buna? Evet, T bir eşittir T üç. Mis. Bunlar da daha küçüktür. Kimden? T ikiden. Niye daha küçük Ahmet Hocam? Ya çok basit. X eşittir V çarpı T değil mi senin denklemin? O zaman buradaki X yerine H yazdın mı? Buradaki hız yerine V bağıl hızlarını yazdın mı? Çarpı süreye de T dedin. E, H'lar aynı zaten. Bağıl hız ne kadar büyükse süre o kadar küçük olacak. O yüzden T bir ile T üç birbirine eşit ve T iki onlardan büyük zaten. O zaman T ikinin büyük, T bir T üçün eşit olduğu seçeneği vallahi bir kere de direkt buldum ha. Nasıl buldum? Gerçekten genellikle şıkları pek bulamazdım ama. Doğru bulmuş muyum? Evet doğru bulmuşum. Beşinci soru. Düşey düzlemde kütlesi önemsiz L uzunluğundaki bir çubuğun her iki ucunda noktasal M ve iki M kütleli cisimler bağlı iken çubuk düşey konumda tutulmaktadır. Güzel. Ortamdaki yer çekimi ivmesi sabit G olduğuna göre cisimler birbiri ile yer değiştirilmesi için yer çekimi kuvvetine karşı yapılan iş. Oo çok tatlı. Şurada L'nin orta noktasından şöyle tutarım. Buradan bir döndürürüm. Bir döndürürüm yarım tur. O zaman bu arkadaş buraya gelir. Bu arkadaş da mis gibi buraya gelir ve cisimleri yer değiştirmiş olur. Değil mi? İpim, buradaki ip diyorum. Çubuğun boyu L ise e, tamam zaten o zaman ne oldu? üç M kütleli cisim delta H. Ne kadar yükseldi? L kadar. Peki M kütleli cisim delta H ne kadar alçaldı? Eksi L kadar. O zaman sistemde kaybedilen ve kazanılan enerjilere bakarsan olayı çözersin arkadaşım. Çünkü biz ne diyorduk? Bak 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 burada diyor ki zaten yer çekimine karşı, sistemde yer çekimine karşı yapılan net iş, net iş, bu çok sevdiğimiz bir ifade. Her zaman söyleyebiliriz bunu. Net iş sistemin enerjisindeki değişimdir. Dolayısıyla delta E değişim, delta E mekanikte yazabilirsin aslında buraya ama tabii net iş genellikle kinetik enerjideki değişim. Ama sistemin üzerine yapılan o yer çekimi kuvvetine yapılan iş şu anda hangi enerjideki değişimi verecek bize? Potansiyel enerjideki değişimi.
Buradaki net iş yer çekimine karşı yaptığın iş, unutma. O zaman enerjideki değişimi yazalım mı? üç M kütleli cisim G çarpı L kadar enerji kaybedersen kazanırken M kütleli cisim G çarpı L kadar enerji kayıpta bulundu. Dolayısıyla üç eksi daha tekrar yazmıyorum. iki M G L kadar pozitif bir enerji değişimi var. O zaman yer çekimine karşı iki M G L kadar iş yapmış olduk. Gayet de güzel çözdük soruyu. Peki geldik buraya, sanırım bir çarpışma sorusu. Sürtünmesi yatay düzlemde bulunan ve kütleleri sırasıyla verilen X, Y, Z cisimleri X, Z hareketli, Y durgun cisimleri şekildeki konumdan geçtikleri T süre sonra Y cismi aynı anda çarparak kenetleniyor. Dur dur dur. X ve Z cisimleri şekildeki konumdan geçtikten T süre sonra bak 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 T süre sonra Y cismine aynı anda çarpıyorlar. Buradaki mesafe D. O zaman bunun hızına ben güzelce V diyeyim. Hatta pozitif olduğu için artı V diyeyim. Bunun hızına ise ters yönde gidiyor ama iki D yolu gidiyor ya hani. O yüzden eksi iki V diyeyim. Eksi iyidir burada. Eksi iki V hata yaptırmaz bana. Bu çarpışan ne diyor? Buna göre çarpışan bu çarpışan iki T süre sonra D noktasından. Tabi bu arada şuna dikkat etmen gerekiyor. Şurada bir T süresi aldık. T sürede bu cisimler, yani örneğin D kadar yol gitti. O zaman kenara D eşittir V çarpı T bağıntısında yazabiliriz. Aslında bunun üzerine soruyu kurgulamış olduk. Onlara V hızı diyerek. T süreyi de zaten soruda bana vermiş. O zaman şimdi gelelim bir burada momentum koruyalım. Sistemdeki momentum korunumu öncelikle pozitif yönde olan momentumum ne? M çarpı V artı Y cisminin momentumu ne? sıfır. Eksi Z cisminin momentumu ne? M çarpı iki V. Oo, o zaman M çarpı iki V'yi de buraya yazdım. Hepsi birbirine kenetlendi mi? bir M, iki M daha üç M, M daha dört M, toplam kütle dört M çarpı V son dedin mi? Dedin. O zaman şuradaki eksi M V, bak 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 bak. Eksi ne kadar önemli. Eksi M V eşittir dört M çarpı V son mu? Evet, V son. O halde V son eşittir eksi V bölü dört mü? Evet. Bu ne demek? Çarpışmadan sonra bu arkadaşlar bu tarafa doğru V bölü dört hızıyla hareket etmektedirler demek. Peki V bölü, V bölü dört hızıyla hareket eden bu cisimlerin alacağı yer değiştirmeyi delta x olarak yazacak olursam, yavaş konuş Ahmet hocam demiyorsundur umarım. Dolayısıyla bu cisimler, çarpışan bu cisimler çarpışmadan iki t süre sonra, çarpışmadan iki t süre sonra hızların büyüklüğü V bölü dört mü sevgili arkadaşım? iki t'yi de buraya yazdın mı? Eşittir V çarpı T bölü iki geldi mi denklemin? O da eşittir X, yani D bölü iki mi? Evet, D bölü iki kadar yol gittiler. Yalnız sola doğru. O zaman işaretlenmesi gereken seçenek L noktasından D bölü iki. Çünkü çarpışma noktası L noktasıydı. D bölü iki kadar soldalar. Yani K ile L'nin tam ortasındalar. Süper. Süper, süper, süper. Peki şekil bir, şekil ikide özdeş türdeş çubuklar verilen dönmek istenen aynı Açısal süratle döndürülüyor. Buna göre çubukların aynı açısal süratle döndürülüyor. Çubukların dönme eksenine göre eylemsizlik torku hangileri farklıdır? Dönme eksenine göre eylemsizlik torkları tabii ki de farklıdır. Çünkü dönme noktaları farklı. Bunu her zaman bahsettik. I dediğimiz ifade, hadi orantılı, başında bir katsayı var. M çarpı L kare gibi bir ifade yazalım. Aynı M kütlesi, o halde dönme L'leri farklı. Yani şurada iki tane L bölü ikiyi ortasından geçen iki tane L bölü iki ve M bölü ikiyi döndürüyormuşsun gibi düşün ama burada L. Yani bunun en uzak noktası ciddi anlamda daha uzak ve karesini alıyorsun L'nin. Dönme kinetik enerjileri. E şimdi I'ları farklıysa, omegaları aynıysa, kinetik enerjileri E K eşittir bir bölü iki çarpı I çarpı omega'nın karesi ise omegalar aynı, I'lar farklı. Dönme kinetik enerjileri tabii ki de farklı olur. K L noktalarının çizgisel sürati K noktasıyla L noktasının çizgisel sürat denklemini hatırlıyorsun değil mi? İnan ki hatırlıyorsundur. V eşittir omega çarpı R değil mi? Şimdi bak bakalım, omegalar aynı ama R'ler aynı mı? K ve L noktalarının dönme noktasına uzak, olan uzaklıkları aynı mı sence? Bence değil. O zaman bunlar da farklı mı? Evet, onlar da farklı. O zaman ben burada neyi işaretlerim? Tabii ki de Edirne işaretlerim. Olay bitti mi? Bitti. Geldik sekizinci soruya. Gel bakalım sekizinci soru. Senin ağzını burnunu kıralım. Sürtünmesiz yatay masa üzerinde ipe bağlı M kütleli X cismi L yarıçaplı düzgün çembersel hareket yapıyorken bak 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 bak. Düzgün çembersel harekette zaten çembersel harekette en önemli olan şey düzgün çembersel hareket. Düzgün çembersel hareket yapıyor. Yatay masa üzerinde. Bunlara hep dikkat et diyoruz ya. Yatay mı, düşey mi, çembersel mi, düzgün çembersel mi? Masanın ortasına açılan delikten F kuvveti uygulanıyor. Of, çok güzel. Bak F kuvvetiyle şimdi sen bunu güzelce ne yapıyorsun? Aşağıya doğru çekiyorsun. Çektin ama cisim dönerken ipte oluşan gerilme kuvveti tam da cismin dönme merkezine doğru değil mi? Evet. Şuradakine de hız dedik. Karşıya doğru. Peki ne diyor? Yörünge yarıçapı küçültülürse. Ben burada bir şeyi korurum. Enerji enerji her şeyden önce efsane bir şeyi korurum. Nedir o? L açısal momentum. Açısal momentumu burada M V R olarak yazar mıyım? Yazarım. Açısal momentumu niye korurum? Çünkü bir cismin açısal momentumundaki değişim delta L vektörü eşittir cisme uygulanan net tork çarpı torkun uygulanma süresi delta T. Şimdi sana soruyorum arkadaşım. Ey güzel arkadaşım, bak bakayım sana soruyorum. Buradaki, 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 buradaki tork var ya, net tork. Bir düşün bakalım onu. Ya dönme merkezine doğru çekiyorsun. Ne torku? Ahmet hocam tork oluşmaz ki burada. Oo, cismin üzerine etki eden net tork sıfır mı? O zaman açısal momentumdaki değişim sıfır mı? O zaman açısal momentum değişmeyeceğine göre buraya yazdığın şuradaki M V R ifadesinin sabit olması gerekti mi? Gerekti. O halde çemberin merkezine göre açısal hızı, açısal momentumu değişmeyecek dedik. Açısal momentumunu bir de şöyle yazabilirsin istersen. L eşittir I çarpı omega. I dediğimiz şey zaten biliyorsun ki M I dediğimiz M R kare. R'yi küçülttün, I küçüldü. Omega arttı. Açısal hızı artar. Kesinlikle gayet güzel bir şey. Çemberin merkezine göre açısal hızı büyür. Çemberin merkezine göre açısal momentumu zaten bu değişmez dedik. Soruyu bunun sayesinde çözüyoruz biz. Niye değişmediğini de açıkladık. Bu gitti. Çemberin merkezine göre eylemsizlik momenti. Eylemsizlik momenti I dedik. M R kare dedik. Tabii ki de değişir dedik. Ama M R kare azalır dedik. Artar demedik. O halde doğru seçeneğimiz ne oldu? Yalnız bir mi? En güzelinden yalnız bir işaretledik. Cevap yalnız Adana. Evet, yalnız Adana. Güzel. Sevgili arkadaşım, böylece sekiz sorumuzu tamamladık. Tabii ki de dokuzuncu sorusu yok. Yayın Denizi Pro Simülatör serisi gayet güzel. sekiz tane soru daha hazırlamış. Bizim için her testte olduğu gibi sorular anlaşılır. Gayet büyük çizilmiş ve güzel. Görüşmek üzere. Bu testimizi de bitirdik. Ha, kanalı takip etmeyi unutma. Desteklerini bekliyoruz arkadaşım. Hoşça kal. Kendine iyi bak.